Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Deprem bölgesinde ticari faaliyetlerin ayağa kaldırılması için verilen destekleri duyurdu. Deprem bölgesinde yıkılan ve kullanılamaz hale gelen işyerleri için mobil çözümler üretildiğini söyleyen Erdoğan, "Bugüne kadar altı bin geçici ticarethane kurarak esnafımızın hizmetine verdik. Ayrıca üç bin konteynerden oluşan çarşılar kuruyoruz" ifadelerini kullandı. Erdoğan, deprem bölgesindeki işletmelerin KOSGEB'e olan iki bin yirmi üç borçlarının, felakette hayatını kaybeden işletmecilerin ise tüm borçlarının silineceği bilgisini verdi. Bugüne kadar bir milyon altmış bir binden fazla depremzedeye hane başına on bin lira acil yardım ödemesi yapıldığını belirten Erdoğan, "Daha önce açıkladığımız iki yüz elli milyar liralık K G F destekli kredi paketine yüz milyar lira daha ilave ettik. Depremde ağır hasara uğrayan yerlerde esnafa iki yüz elli bin liraya kadar on iki ayı ödemesiz altmış ay vadeli, yarısı hazinenin ödeyeceği yüzde yedi buçuk faizli kredi veriyoruz açıklamasını yaptı.